Apple'dan da bir haber var. Apple çalışanı Apple'a dava açtı. Öyle ki Apple kendi çalışanlarına kendi içinde kullanacağı, şirket içi kullanacağı bir telefon veriyor. Ve bu telefon genelde ya ayrı bir hesapla bağlanılması gerekiyor kişilerin ya da kendi hesapları varsa kendi iCloud'larıyla bağlanıyorlarmış. Ama bunun için de ayrıca şirket telefonunu kullandıkları zaman da Apple bu telefonun içine özel bir yazılım da ayrıca ekliyormuş. Bununla beraber bu Apple çalışanı özellikle telefonların özel yazılımla izlendiğini ortaya çıkarmış ve bunun için de Apple'a dava açtı. Apple'ın reklam teknolojisi bölümünde çalışıyor bu kişi ve şirkete kişisel cihazların izlendiği gerekçesiyle dava açıyor. Apple'ın cihazda veya iCloud'da saklanan her şeyi aramasına izin veren bir yazılım yüklemeye zorlandığı belirtiliyor ve bu yazılımla beraber de şirketin dışında da şirkette çalışanların her türlü verilerinin izlendiğini iddia ediyor. Bununla beraber aslında dava ile birlikte birçok şirket çalışanının karşılaştığı zorluklar aslında ortaya çıkarılmış oluyor. Onları ortaya koyuyor ve bununla beraber aslında şu soru ortaya çıkıyor. Bir işveren için eğer iş için kullanılan bir cihaz veriyorlarsa burada işveren kişinin kişisel verilerine, kişisel cihazlara ne kadar erişebilmeli ya da kişisel davranış kuralları üzerinde ne kadar kontrol sahibi olmalı işverenler sorusu ortaya çıkıyor.